Arkadaşlar video geçmeden önce ben 10 kişiye 100 Robux veriyorum. Önceki videomda verdiğim kişileri görebilirsiniz. Şu anda ekrana kanıtlarını koydum. Siz de kazanmak istiyorsanız videoya like atın, kanalıma abone olun ve açıklamalar kısmındaki Roblox grubuma girin. Ayrıca yorumlara da Roblox isminizi yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar kız bize yaşımızı sordu. Hemen ben bir Lionel Messi'nin yaşını sormak istiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar Messi 36 yaşındaymış. Ben de 36 diyorum. <laughs> Bakalım kız diyecek. Ne diyecek? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün size Roblox Brookhaven'da nasıl Lionel Messi olabilirsiniz onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi ben Messi oldum. Çok basit kodlarla böyle olabilirsiniz arkadaşlar. Hatta burada da Türkler var. Görüyorsunuz. Ulan biri daha Messi olmuş. Ulan bu benim kıyafetimi almış. Ulan ben buna kıyafet verdiğimi hatırlamıyorum. Bir de imza atmışım. Yakışmadı. Selam. Lan biri evimden <laughs> para çaldı. Neyse. Ben şunları bir trolleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra sizlere kodları vereceğim. Bunlar ne iş? Ne haber? Arkadaşlar hemen bir sevgilimizi yapalım ufaktan. Ben bu kumral saçlıyı daha iyi buldum. Malum soruyu soruyorum. Hazır mısınız? Sevolak mı? Arkadaşlar malum soruyu sordum. Bakın Messi'ye kimse hayır diyemez. Gördünüz mü? Olur dedi. Benimle gelir misin? Hemen arkadaşlar ben ayarladım kızı. Şu arabaya bindireyim onu. Arabayı sürelim. Işıkları yakalım. Bu mu ışıkları yakıyor bakayım? Ve ben arkadaşlar kızı bir eve götüreyim. Orada ben bir sohbet edeyim kızla. Arkadaşlar kız bize yaşımızı sordu. Hemen ben bir Lionel Messi'nin yaşını sormak istiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar Messi 36 yaşındaymış. Ben de 36 diyorum. <laughs> Bakalım kız diyecek. Ne diyecek? Sen kaç yaşındasın? Bakalım o kaç yaşındaymış. Bu bizden küçük arkadaşlar. Kız dediğin küçük olur. Messi'nin yaşı değil diyor. Ne demek Messi değil ya? Ben Messi'yim. 36 yaşındayım. Ha benim gerçek yaşım soruyor. Ama ben Messi'yim ya. Ya lütfen diyor. 36 diyorum diyor. Arkadaşlar bu kızdan olmayacak. Arkadaşlar kız Messi'ye trip mi atıyor, ben mi yanlış görüyorum? Kız Messi'ye trip atıyor. Ben buradan kaçarım aga. Ben buradan kaçarım. Hiç de bunu almam. Nasıl atacağım ben bu kızı? Bırakırım burada yarı yolda. Giderim en başa. 13'müş. Arkadaşlar Messi'nin 13 yaşındaki bir kızla hiçbir işi olmaz. Ben de orada oracıklarda hiçbir şekilde durmam yani. Kusura da bakmasın. Bakarsa baksın. Kızım yaşımda yani. Ben 36 yaşında adamım. Yakışır mı bana? Yakışmaz tabii. Neyse arkadaşlar. Video like attıysanız kodu veriyorum. Şimdi buraya tıklıyorsunuz. Önce ben bir normal karakterime döneyim. Birlikte yapalım. Normal karakterime döndüm. ID'ye tıklıyorum ve kodu giriyorum.
Kodu girdim. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi Messi'nin kafasına sahip olduk. İkinci kodu giriyorum. İkinci kodda formamızı verdi. Üçüncü kodu giriyorum. Üçüncü kodda Messi'nin pantolonunu verdi. Ama şimdi diyeceksiniz ki abi Messi bu kadar kilolu mu? Messi'nin saçlarında beyazlar mı çıktı? Bu ne hal diyebilirsiniz. Haklısınız. O yüzden buraya tekrar geliyoruz. Bir dakika, geri geliyoruz. Buradan neredeydi o? Buradan ince karaktere tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Messi ince. Ama şimdi diyorsunuz ki Messi yaşlanmamalı. Saçlarında beyazlar niye var? Veya sizin karakterinizin saçı neyse. Şuraya tıklayacaksınız. Buradan ben kendi itemlerimi çıkarıyorum. Messi'nin kafası kalıyor. Ve gördüğünüz gibi artık Lionel Messi'yiz arkadaşlar. Bize bu yakışır. Ronaldo'cu olanlar varsa videoyu beğensin. Sayımızı bilelim. Messi'ci olanlar da abone olsun. Çaktınız. Neyse. Burada tren varmış. Bunu yeni görüyorum. <laughs> Lan burada bir çocuk var. Bunu kaçıracağım. Messi çocuk kaçırıyor. Kabul edecek mi? Tabii edecek oğlum. Kim Messi'ye hayır diyebilir? Hiç kimse. Ben bunu neden alamıyorum? Mesela ben çocuk kaçırıyorum arkadaşlar Messi olarak. Aman bu videoyu kimseye yaymazsınız. Polisler evime bassın istemiyorum. Şuraya bıraktım çocuğu. Video sonunda onunla ilgileneceğim ben. Siz unutun. Böyle bir şey yaşanmadı sayın. La bu kız beni bulmuş. <laughs> Kız beni bulmuş. Ben şuraya bir hemen bir gireyim. Kız beni kovalıyor. Bir dakika. Buraya girdim, reset çekeyim. Arkadaşlar ben videoyu uzatmayayım. Kız da beni kovalamasın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.